Mehmet ACET. Sedat Peker neden Dubai'de? Neden orada konuşuyor? Organize suç örgütü lideri Sedat Peker, Türkiye'den ayrıldıktan sonra birden fazla ülke dolaşıp yeryüzünde kendisi için en güvenli limana, yani Dubai'ye yerleşti. Bunu başka yerden değil, yine kendi ağzından son günlerde içeride ateşli tartışmalar üreten konuşmalarından öğrenmiş olduk. Daha önce Makedonya'ya gitti, oradan sınır dışı edildikten sonra Kosova, Karadağ gibi ülkelere sığındığı yönünde haberler çıkmıştı. Türkiye'ye ve Türkiye'deki yönetime dönük özel ajandası olan bir yere sığınması kendisinin artık emin ellerde olduğuna işaret ediyor. Zaten o da son konuşmalarından birinde bu durumun verdiği özgüvenle artık dönmeyeceğim dedi. YİNE Mİ BİRLEŞİK ARAP EMİRLİKLERİ? İzleyenlerin malumu, Birleşik Arap Emirlikleri'nin Türkiye'ye dönük çoğu fesat üretme odaklı özel ajandasına dair bu köşede çok sayıda yazı yayınlandı. 15 Temmuz darbe girişimine gidilen süreçte o girişimlerin başarıya ulaşması için 3 milyar dolarlık fon kullanıldığını gündeme getirdik. Bu bilginin gündeme geldiği günlerde, yani Haziran 2017, Katar'a dönük Körfez darbesinin gündeme geldiği dönem, Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan, Birleşik Arap Emirlikleri'nin 15 Temmuz'daki rolüne dair şöyle şeyler söylemişti. Birilerinin istihbarat örgütleri varsa bizim de var. Kimlerin o geceyi nasıl geçirdiğini çok iyi biliyoruz. Türkiye'de ne oldu, ne oluyor, bitti mi, gidiyor mu, darbe neticeye ulaştı mı, ulaşıyor mu? Bunu takip edenleri çok iyi biliyoruz. Nasıl paralar harcandığını çok iyi biliyoruz. Birleşik Arap Emirlikleri'nin ve daha doğrusu bu ülkenin Veliaht Prensi Muhammed Bin Zayed'in Türkiye ajandası 15 Temmuz darbe girişimiyle, yani 15 Temmuz 2016 iyice ayyuka çıkmış olsa da bu takvimi daha gerilere, AK Parti'nin ilk yıllarına kadar götürmek mümkün. Daha doğrusu şöyle desek laf yerli yerine bulacaktır. AK Parti iktidarının, Tayyip Erdoğan'ın icraatlarının, politikalarının elde ettiği başarıların Arap sokağında etki üretmeye başladığı an, Birleşik Arap Emirlikleri'nin Türkiye'deki yönetime karşı kaşlarını çatmaya başladığı dönemin başlangıç anı olarak görülmeli. Sandık dışı yöntemlerle iktidar değiştirme girişimlerinde Birleşik Arap Emirlikleri rolü. 2008'den başlayarak bir takım rahatsızlıkların iletildiğini biliyoruz. İlk ağızdan hem de. Yani Muhammed Bin Zayed tarafından. Ama asıl etkili ataklar gezi olaylarının organizasyonu ve sonrasında gelmeye başladı. Erdoğan'ın tabiriyle Türkiye'de ne oldu, ne oluyor, bitti mi, gidiyor mu, darbe neticeye ulaştı mı, ulaşıyor mu şeklindeki soruların çok benzerleri o dönemde de soruldu. Muhammed Bin Zayed gezi olaylarının en ateşli günlerinde bir teklif yaparak Erdoğan'ı ülkesine sığınmaya davet etti. Eş zamanlı olarak hem halk devrimi süsü verilmiş bir darbe girişimine destek çıkmak hem de o girişimin hedefindeki ismi ülkesine davet etmek düz bir bakışta çelişkili bir durum gibi görünebilir. Ama maksat fitne fesat çıkarmak ve buna uygun bir sonuç elde etmekse o davetin yapılmasının çok farklı anlamlar taşıdığını hemen anlarsınız.
Erdoğan da bunu böyle anladı zaten. 15 Temmuz gecesi Yunan adalarına kaçma teklifini nasıl bir çırpıda reddettiyse, Fas'ta kendisine iletilen bu teklifi de tereddütsüz geri çevirdi. Sedat Peker Dubai'ye gitti mi, konuşması şartıyla davet mi edildi? Türkiye ile Birleşik Arap Emirlikleri arasında uzun süredir devam eden söz düelloları son birkaç aydır yerini sessizliğe bırakmıştı. Hatta Mısır'la birlikte Birleşik Arap Emirlikleri ile de bir anlaşma zemininin yakalandığına dair güvenilir kaynaklardan bir takım bilgiler de gelmeye başlamıştı. Tam da böyle bir zamanda Sedat Peker'in Dubai'den yaptığı konuşmalar gündeme oturdu. Bu kadar yaşanmışlığın üzerine Peker'in aklına ilk gelen şehir olduğu için Dubai biletini aldığını, Muhammed Bin Zayed yönetiminin haberi, onayı hatta güven içinde yaşama garantisi olmadan konuştuğunu düşünebilir misiniz? Halk devrimi süsü verilmiş sokak vandalizminden iktidarı alt etme hedefiyle hazırlanan yolsuzluk operasyonlarına, oradan fiili darbe girişimine kadar türlü türlü yöntemleri denedikten sonra mafya ile içli dışlı bir hükümet algısına gelip demir atmak. Bu planlamanın tek talihsizliği tam da organize suç örgütlerinin üstüne üstüne gidildiği bir döneme rastlaması. Muhammed Bin Zayed onca sinsiliğine rağmen, ülkeye bir sürü casus da göndermesine rağmen Türkiye'yi doğru yerden okumayı hala öğrenememiş anlaşılan.